Zeynep'ten kibritlerle birden yediye kadar doğal sayılara karşılık gelen şekiller oluşturulması istenmiştir. Zeynep'in birden üçe kadar oluşturduğu şekiller verilmiştir. Zeynep yedi sayısına karşılık gelen şekli oluşturması için kaç kibrite ihtiyacı vardır? Ee, birinci şekilde dört tane kibritle oluşturulmuştur. İkinci şekil yedi tane kibritle oluşturulmuştur. Üçüncü şekil ise on tane kibritle oluşturulmuştur. dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. Şimdi bakacak olursak ikinci şekilden itibaren bir önceki şeklin üç fazlası kadar kibrit kullanılmıştır. Birinci şekilde dört tane kibrit kullanılmış. İkinci şekilde yedi tane, üçüncü şekilde on tane. Yani birinci şekle dört tane verirsek artı ikinci şekil, üçüncü şekil, dördüncü şekil, beşinci şekil, altıncı şekil ve yedinci şekilde toplam altı tane e, fazladan üç kibrit kullanılmış olacaktır. Yani altı çarpı üç tane fazlalık kibritimiz eşittir altı çarpı üçten on sekiz, yani dört artı on sekizden eşittir yirmi iki. Zeynep yedinci adımda toplamda yirmi iki tane kibrit kullanmıştır.